Bugün hastane kontrolümüz vardı. Giyindim ve eşim aşağıda bekliyor. Muhammed balım da aynı şekilde. Onlar aşağıda beklerken ben de tabii inip artık yola çıkıyoruz. Hastaneye geldik. Fazla sıra yoktu çok şükür. Hemen muayenemizi olduk. Genel olarak bir sıkıntı yoktu. Ee, N S T de çekildi. N S T'nin çekilmesi bir problemin olduğundan değil, sadece kontrol amaçlı çekilen bir şeydi. Muayenelerimiz önceden, e, ayda birdi, şimdi haftada bire düştü son aylarımız olduğu için. Yani artık her hafta hastanedeyiz. Eve gelir gelmez bir kargom gelmişti. Muhammed balımla hemen kargomuzu açtık. Muhammed'in bu aralar kargolara karşı bir ilgisi var. Sürekli kendisi açmak istiyor kargoları. Ve bu konuda da aşırı beni darlıyor. O açmadığı zaman ağlıyor yani. Bu şekilde bir organizer aldım. Organizeri doldurdum. Dolmuş hali bu şekilde. Bebeğimle ilgili aldığım her şeyi Instagram öne çıkanlara ekledim. Bu şekilde de her şeyimizi hazırladık ve bitti.